Selamlar arkadaşlar. Yaşlı Oyuncu ile birliktesiniz. Yaşlı TV'deki serilerimizden biri olan Unmechanical'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son Unmechanical'da şey olmuştu. Ne olmuştu biliyor musunuz? Oyunu bir getiremedim ya. Evet. En son sıkışmıştım. Hatırlarsanız, hatırlamıyor da olabilirsiniz. Eskidi. Uzun zamandır oyun oynamıyorum. Çünkü walkthrough olduğu için oyun biraz yavaş gidiyoruz. Evet arkadaşlar, oyunda yapmamız gerekenin bir arkadaşım önerdi. Dedi ki başta nasılsa dedi bu şeyler. Mesela 1 çıktığında buraya koy. 3 çıktığında buraya koy. 4 çıktığında buraya. 5 çıktığında buraya. 2 çıktığında buraya koy dedi. Onun dediği şekliyle bir deneyeceğim hemen hızlıca. Şu 2. 2, 5 hemen onun yanındakiydi. 5 buydu. En son şuraya sıkışmıştım ha. <laughs> 3. 3'ü hatırlamıyorum. Bir bakalım. Şimdi 1 bu, 2 bu, 3 bu. Değil mi? Yo, hayır, bir dakika. Ha, 2 bu. 2 buysa 1 bu. 1 2 3, şu 2 çizgi olan. Tamam. Bir en baştaki. Ya bu videoyu kesebilir miyim acaba ya? Uzun oynasam da kessem, yarım saate mi düşürsem? Daha hızlı gider. Neyse. Biri oraya koyduk. Sonra da 4 mü kalıyor? Evet. Böyle. Bir ses geldi. Bura açılmadı. Burada açılmadı. Evet, yine olmadı. Baştan başlayalım. Aa, oldu lan. Vay anasını ya. Helal olsun. Şununla ilgili bir şey olduğunu düşünüyorum.
Neyse bakalım. Allah, siyah siyah şeyler gidiyor. Oo. Bayağı karışık bir yerden geldik şu an. Bayağı bir takıldı oyun. Ay. Ay. Allah Allah. Ay. Ne oluyor lan? Aa. Şans eseri buldum buraya. Allah. Allah, şans eseri buldum. Oo. Oo. Oo Charlie. Ay geçemedik ya la. Bu ne lan? Ay ananın. Ay ay ay. Ay çok klostrofobik bir yere geldim şu an. Çekil lan. Çekil şuraya, sok beni. At oraya beni. Allah. Oo. Bu ne lan? Ay. Lan böyle bulmacaları nasıl yapıyorlar ya? Bu neymiş? Ay ay. Saçma oldu ha. Ay yine saçma oldu. Ay tam tersi olacak ya. Bu en üstteyken.
Heh. Uuu. Ey yavrum be. Ne geçtim be. Hadi hadi hızlı hızlı bitirelim de şuraları. Bunu alabiliyoruz mu? Oo, eşeğin bacağını alıyoruz. Buradan gitsek ne var? Ay iyi bok yedim. Ay orada bir şey yok muydu? Hızlan. Çıkalım bakalım ne olacak. Bildiğin asansörle yukarı çıkıyoruz ha. Aa, açıldı. Ha, şuradan gideceğiz. Dur bakayım. Buradan gidemiyoruz yine. Buradan gidebiliyoruz mu? Buradan da gidemiyoruz. Allah. Ay. Huhu. Değişik bir yere geldik ha. Ay gözüm kamaştı orada. Evet arkadaşlar, böyle oyunlara walkthrough şeklinde mi yapsak acaba? Oo. Oo, çorba oldu ha. Aa. Uf. Aa. Ulan bu bizi birleştiriyor birleştiriyor. Bizim enerjimizle yapıyorlarmış lan o kadar şeyi. Aa, çok kötü bir şey bu. Aa, aç bakayım ne olacak. Ay burayı da açtık. Böyle açınca böyle bir şey verdi. Yukarıda bir yer açtık. Kapatacağız mı? Buradan geçiyoruz.
Ay ne kadar karışık bir bölüme geldim böyle. Bura açılacak. Ha. Buradan giremiyoruz. Buralardan böyle bayağı bir yardırdık geçtik de şimdi geri dönmemiz gerekmesin. Ha, oo, kalbindeydik. Şimdi de beynindeyiz herhalde aletin makinenin. Buradan çıkamıyoruz. Aşağıdan dolanacağız. Hoppa. Güzel yerler. Hayatımda bu kadar sıkıcı bir şey oynamadım. Harita, bulmaca oyunu. Ben buna para verdim mi bu oyuna ya? Ay bunlar da hiç çalışmıyor. Vallahi geri döneceğiz ha. Niye çalışmadı bunlar? Eksik bir şey mi var? Heh. Ulan var ya. Oh, daracık yerden geçiyoruz ha. Buradan gidebiliyorsam buradan gidemiyor mu? Ha, gidemiyorum, iyi. İyi, tek yerden gitmek her zaman iyidir. Buradan gitsek gidemiyoruz. Evet. Neymiş burası abi? Çek. Ay. Afişini çektim la makinenin. Çekmem mi gerekiyordu acaba? Çekelim madem. Of. Çok fena oldu ha. Çekeyim mi bununla gençler? Lan. Lan ne yapıyorsun? Gel bakayım buraya.
Allah aldı bizi. Of, kötü bir şey mi yaptık ne? Ay yine bir şeyler. Bu ne lan? Bundan geçtik ama. Suyun içine girdik. Allah Allah ya. Ay inşallah yanlış bir şeyler yapmadım ben. Çok hızlı geçtim bu bölümleri ya. Aa. Aa. Çıkmak istiyorum dışarı. Dışarı çıkmak istiyorum. Ay yine içeri girdik. Dibine sıçayım ya. Yine buraya bir şeyler düşecek. O da yukarıdan falan bir sürü yerlerden gitme şeyi vardı ya. Oo. Aşağısı bayağı bir merkez. Abi yardırdık gidiyoruz bakalım. Sıfır bulmaca yarım saattir. Bura ne lan? Hadron çarpıştırıcısı. Ay ananın. Aynı yere çıktık geldik, iyi mi? Ulan buralarda dönüp duruyoruz ya. Bir yer kaçırmıyorum inşallah. Allah Allah. Ne değişik yerler. Şuralar açık mı? Yukarıda bir yer yok. Aa açılıyor, iyi. O niye açılıyor Allah'tan. Heh. Burada bir şey var. Burada yine kızartma şeyi var. Burada yedek parçalar. Ha, pil. Pil lazım olursa burada. Tamam. Çekelim bakalım ne oluyor. Aa bu yine bizi şey yapacak. Aa. Upgrade alacağız, dur. Yine upgrade alıyoruz. Oo.
Lan pili boşa mı attık? Ha. Getir pil şurada dursun. Ha. Tamam. Yukarıda bir şey vardı. Burada bir şey var. Ha, pili buraya koyacağız herhalde. Bakacak ha. Ay yarabbim. Bir daha böyle oyunlara video çekmeyeceğim ha. İnceleme çekeceğim. Şimdi mi atacağız aşağıya? Olmadı. Bunu başka bir yere koyacağız o zaman. Bunu başka bir yere koyacağız o zaman. Burada başka bir olaylar var mı? Yok. Yukarıdan gidiş, yukarıdan gidiş burada yok. Burada bir upgrade alacağız ama bakalım ne alacağız. Bunun için açacağız. O bize eklenecek. Bu pille alakalı bir şey. Pili ne yapacağız? Her yerde birbirine benziyor ha. Allah Allah. Bura bir şey mi lan? Burayla ilgili bir şey olabilir mi? Ana. Neyse dur bakalım.
Aa. Tamam, eski pili götüreceğiz. Yeni pili getireceğiz, anlaşıldı. Bunu da yanımda götüreyim de bir işe yarar. Bunu da tekrar şarja koyacağız. Ulan ne işlerle uğraşıyoruz, şuna bak ya. Burada şarj yeri mi la? Değilmiş. Neyse dursun orada. Ulan bildiğin makina dünyasının amelesi olduk ha. Makine dünyasının amelesi yardırıyoruz.com. Al paşam al. Saving diyor bak. Ne oldu yani, buradan geçmek çok mu önemliydi? Önemli herhalde tabii, geri dönmem gerekiyordu o kadar şeyin içine sıçtıktan sonra. Tamam, şunun etrafından dolanalım. Anlaşılan geri döneceğiz. Al işte. Kapı kapanmış. Ulan şey de yok ha. Şu aşağıdan mı gideceğiz tekrardan? Şuradan. Buradan gitmiştim. Bir yol mu açıldı şurada? Yo. Burada da açılmadı. Burada da açılmadı. Burası da yok. Ha. Gel lan. Kanki. Adamın üstüne yıkılmış her şey ya. Vay anasını. Şimdi bu bizi buraya boş boşuna getirtmez. Şuraya bir kafa atalım.
Bunu mu götüreceğiz la yanımızda? Gel kanki. Gel seni tamir ettireceğim gel. Gel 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 gel. Ha, bunu kamerayla şey odasına götüreceğiz. Buna pil monte edeceğiz herhalde. Dur bakalım. Sen bizi bıraktın gittin ama biz seni bırakmıyoruz birader. Gerçi buradan bırakırım kafanın üstüne düşersin ama. Neyse. Ya ben hiç F1'e basmıyorum aslında. Bu takıldığım yerlerde F1'den yardım alsam zerre şey olmaz. Bak bakayım bir beğeneceğim. Ha. Aha. F1 yapalım. Pili alat diyor. Onu da yanımızda götürelim. Bir işe yarayacağıdır. Sen şurada dur bakayım kanki. Ben bir yukarı yardırayım. Buradan gün ışığı geliyor. Mi? İşte bu. Evet. Arkadaşlar çok boktan bir bölüm oyun oldu. Lakin sonunun geldiği için mutluyum çünkü bir ara seriyi bırakmayı düşündüm. Biraz İskandinav yapımı bir oyun herhalde. Güzeldi. Oynadık, eğlendik. Umarım eğlenmişsinizdir. Fazla sıkmadan sizleri. Bunun şeyi yok mu lan? Geç. Resume hadi görelim. Bu arada acaba şu an neredeyim?
Aşağı iniyoruz şu an. Hı. Bitti arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Yaşlı oyuncudan bugünlük bu kadar. Yarın Walking Dead geliyor. Takibi asla bırakmayın. Bu Unmechanical bitti. Bundan sonra bununla ilgili bir seri yaparsam bir video editleme programı bulacağım. Kesmeli biçmeli bir şey olacak. O aradaki yerlerle sizleri sıkmayacağım. Kendinize iyi bakın. Yaşlı TV'desiniz. Ben Yaşlı Oyuncu. Hepinize sevgiler. Ha, bu arada pardon. Ya şuradan ileri gittiğinizde abone olmayı unutmayın. Aşağıdan da beğenmeyi unutmayın.